Sevgili yurttaşlarım, ülke kalkınması konusunda iş adamlarımıza büyük görevler düşüyor. Ancak uzun ve sürekli çabalarla çözümlenecektir. Hükümetimiz de çalışmalara başlamıştır. Amacı en yakın zamanda sevgili vatandaşlarımızı konut sahibi yapmaktır. Size söz veriyorum. El attığımız her işte başarıya ulaştığımız gibi bu da başarılacaktır. Sevgili yurttaşlarım, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Beni dinlediniz, bana inanıyor.
Şimdi de beni iyi dinleyin. Ateş etmeyin! Silahsızım! Kimseye bir şey yapmaya niyetim yok.
Günden güne büyüyen konut sorununa karşı hükümetlerin süregelen ilgisizliğini kınamak için bu eylemi seçtim. Ben Kerim Kocaman, kırkıncı yaş günümü kiracı olarak geride bıraktım. Yaşasam sekseninci yaş günümde de kiracı olarak kalacağıma inanıyorum.
Kiracı olarak kalacağıma inanıyorum.
Benden ayrıca kötü koşullarda yaşayan milyonlarca kiracının varlığının bilincindeyim. İşte kiracılık yazgısını benimle paylaşan vatandaşlarıma yardım edebilmek için yaşamıma son vereceğim. Görevleri vatandaşlara hizmet olan yöneticilerimiz bundan ders alarak bu konuya eğilirler. Bütün amacım sorumlulara sorumluluklarını hatırlatmaktır. Eğer bundan sonra da ilgisiz kalırsanız ölümümün ağırlığı, tüm sorumluluğu sizin omuzlarınıza yüklenecektir. Bunu bilin.
Delirmiş bu adam.
Ya doğru, haklısın.
Baksana.
Eğer buraya gelmeye kalkan olursa bir saniye bile beklemeden atarım kendimi aşağıya.
Kerim Bey! Kerim Bey! Bu oyunu daha fazla sürdürmeniz anlamsız.
Oyun oynadığımı kim söyledi? Bu konu aklınızın alamayacağı kadar ciddi.
Sayın Başbakan kişisel olarak güvence veriyorlar. Konut sorununa daha büyük bir güçle eğilecek. Zaten Sayın Başbakanımızın bugün törende bulunuşları bile bu konuyu önemsediklerini göstermez mi?
Beni oyalamaya çalışarak soluğunuzu boşa tüketmeyin. Şu megafonu indirin ve gösteriyi izleyin.
Kerim Kocaman hangi örgüttensiniz?
Örgüt mü? Ne örgütünden söz ediyorsunuz?
Size parasal desteği kim sağlıyor? Arkanızda herhangi bir yabancı devlet var mı?
Arkamda eski bir ceketten başka bir şey yok. Parasal desteğe gelince bunu kendi devletim bile esirgiyor benden.
Memur musunuz?
Belli olmuyor mu?
Sizi bir kez daha uyarıyorum. Yaptığınızın bir suç olduğunu biliyor musunuz? Derhal bu saçmalığa bir son verip içeri girin.
Girmezsem ne yapacaksınız? Birkaç saniye sonra ne siz ne de başka biri bir şey yapabilir bana.
Tamam. İstediğinizi başardınız. Yetkilileri gereğinden de iyi biçimde uyardınız. Aşağı gelin artık.
Kerim Bey, bize nerede oturduğunuzu, nerede çalıştığınızı söyleyin.
Gidip ailenizle, arkadaşlarınızla konuşmak istiyoruz.
Ailemi rahat bırakın. Arkadaşlarımı da. Benim söylediklerimi yazın yeter.
Kerim Bey, size iyi bir haberim var.
Kendinize saklayın. Boş laflara karnım tok.
En iyisi yanımdaki bey size kendisi söylesin söyleyeceğini.
Ben banker Zübeyir'im arkadaş. Şu anda benim yaptırmakta olduğum binanın balkonunda bulunmaktasın.
Öyle mi? Pardon, özür dilerim. Ama bu balkonda uzun süre durmaya niyetim yok zaten.
Acele etme. Asıl şimdi söyleyeceğime kulak ver. Balkonunda durduğun daireyi sana hediye ediyorum. Ailenle güle güle otur.
İnanmıyorum. Senin banker Zübeyir olduğuna da inanmıyorum.
Çocuksun be kardeşim. Sana vereceğim daire beni sarsmaz ki. Tam tersine. Sırf senin sayende onun kat kat fazlasını kazanacağım. Bana reklam olacak. Nasıl oldu mu? Daha ne düşünüyorsun be oğlum?
Düşünmüyorum artık. Önerini kabul ediyorum.
Kerim Kocaman. Mutlu musunuz?
Duygularınızı anlatın. Niye susuyorsunuz?
Konuşsanıza.
Sizin konut sorununuz çözümlendi. Ama milyonlarca kişininki sürüyor. Buna ne diyeceksiniz?
Siz sahte bir kahraman mısınız? Az önce söyledikleriniz hep palavra mıydı?
Haklısınız. Bir an hayatımda bir daire sahibi olmanın mutluluğunu yaşadım. Yaşıyor muyum? Yani ölmedim mi ben? Desene daha çok çekeceğimiz var kiracı olarak.